Evet, burası da bu Bolu merkez. Cepten herkes hesabı. Saat altı buçuk civarı merkezdeyim. E artık mola verme yerim burası. Mola ne molası ya, başlangıç noktam burası. Oo, sabah sabah vın diye geçti bisikletli arkadaş. Evet, burası başlangıç yeri. Bekliyorum. Niye bekliyorum? Marketlerin açılmasını bekliyorum. Haliyle bir şeyler alacağım, alışveriş yapacağım, yola çıkacağım. Otobüs dörtte geldi çünkü. Ee, biraz sıkıntılı ama bulunduğum yer sessiz, sakin, güzel bir yer. Kahvemi de içtim. Evet, valinin karşısındaki parkta beklemekteyim. Atamızın tam karşısında kahvemi de içtim. Evet, bekliyorum. Marketler açıldığı zaman Gölcük istikametine alışveriş yapıp Gölcük istikametine yola çıkacağım. Evet, Köroğlu Dağları'ndan Murat Dağı'na turum Bolu merkezden başlayacak. E, Bolu merkezde şu çekimi yaparken kimseciklerin olmadığı bir ortamda e, Bolu'dan da biraz bahsedeyim. Tam valinin önündeki meydandayım. Bolu'dan biraz bahsedeyim. Bolu ili Karadeniz bölgesi Batı Karadeniz bölümünde yer alır. İl arazisinin yaz, yaklaşık yüzde on sekizini tarım alanları oluşturmaktadır. Orman alanları ise yüzde altmış dörtlük bir oranla Türkiye ormanları içinde yüzde iki nokta elli beş paya sahiptir. Ortalama rakım bin metredir. Merkez ilçe rakımı yedi yüz yirmi beş civarındadır. Dağlar il topraklarının yüzde elli altısını kaplamaktadır. Ee, Bolu Dağları en yüksek yeri bin dokuz yüz seksen ile Çeledoru ve Abant Dağları bin yedi yüz kırk sekiz, Geredere kuzeyinde Arkot bin sekiz yüz yetmiş yedi metre ve Göl Dağları bin yüz on iki metredir. En güneyde ilk iki sıradan daha yüksek olan ve genel olarak Köroğlu Dağları en yüksek yeri iki bin dört yüz doksan dokuz metredir. Adı verilen volkanik dağlar uzar. Bolu'nun güneyindeki uzantısı Seben Dağları bin sekiz yüz elli dört metre, Mudurnu civarında Ardıç Dağları bin dört yüz elli üç metre, güneydeki Çaltepesi ise bin altı yüz kırk metre yüksekliğindedir. Evet, Köroğlu Dağları'nı göreceğiz. Seben Dağları'nı göreceğiz. Ardıç Dağları'nı göreceğiz. Yani ben göreceğim, benimle beraber sizler de göreceksiniz. Bolu böyle. Bolu'yu da anlatmış olduk bu arada. Evet, Karacasu'ya kadar dümdüz geldim. Şimdi Gölcük'e doğru tırmanmaya başladım. sekiz kilometre bir tırmanışım var Gölcük'e kadar.
Gölcük bin iki yüz elli rakımda. Ama günün tırmanışı devam edecek, bin altı yüze kadar çıkacağım bugün. Tırmanış yavaş yavaş, tırmanış, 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 tırmanış. Evet. Tabela yüzde on gösteriyordu ama yüzde on yok herhalde. Rahatlıkla çıkılıyor. Güzel bir rotada yol almanın zevkini yaşayacaksın. Gölcük Gölü'ne herhalde beş altı kilometre bir şey kaldı. Gölcük'e birkaç yüz metre kadar kaldı. Şu ilerideki virajı geçince Gölcük'e varmış olacağım. Bakalım anlatıldığı kadar güzel mi? Göreceğiz. Bileceğiz bakalım. Güzeldir tabii ya. Suyun, yeşilliğin, doğanın olduğu her yer güzeldir. Evet. Hala da tırmanıyoruz tabii. Daha bin iki yüz elliye varmadım. Göl bin iki yüz ellide. Evet, şu anda Gölcük Gölü'nde turlamaktayım. Gölcük'teyim. Bakıyorum şöyle neler var neler yok. Evet, kameraya yansır. Şöyle yapalım. Evet, evet şu anda Gölcük e, Gölü Tabiat Parkı'ndayım. Gölcük, Bolu şehir merkezinin on üç kilometre güneyinde suni olarak yapılmış bir set gölüdür. Yükseltisi bin iki yüz on yedi metre olan gölün yüzeyi dört buçuk hektar, çevresi de yaklaşık bin üç yüz metredir. Etrafı çam, köknar, kayın, gürgen ve karışık türde ağaç türleriyle kaplı gölün her mevsim görüntüsü muhteşemdir. Gerçekten de muhteşem. Zaten ziyaretçisi de bol. Şu anda tam on bir kırk beş. Ben geldiğimde millet de gelmeye başlamıştı. Evet. Ben de mola hakkımı bu gölün kenarında masalarda vereceğim.
Evet, o sabahki trafik demek ki Gölcük'e geliştirmiş. Trafik biraz azaldı. Biraz azaldı değil, bayağı azaldı. Seben'e Kıbrısçık'a giden yok mu arkadaş? Herkes Gölcük Gölü'ne girdi. E tabi öğlen vakti. Piknik, gezi, manzara, fotoğraf, ne ararsan var. Güzel, hoşuma gitti. Evet. Gölcük Gölü'nden ayrıldım. Seben Göleti'ne göre doğru gidiyorum. Tırmanış hafif hafif devam ediyor. Ama öyle sert bir tırmanış yok şu anda. Evet. Köroğlu Dağları'nda gezinmeye devam ediyorum. Şu anda en yüksek rakıma çıktım. bin altı yüz kaçtı? bin altı yüz yirmi üç. Evet, bin altı yüz yirmi üç rakıma çıktım. Şimdi yavaş yavaş inmeye başlayacağım. İneceğim de bin dört yüz elliye ineceğim. bin dört yüz elli bin dört yüz civarında bir yerde kamp atacağım. Evet. Burası Köroğlu Dağları. Köroğlu Dağları'nın Bolu tarafından giriş yaptık Köroğlu Dağları. Güzel bir coğrafya. Yemyeşil. Hep böyle kalsın. Amacım bugün Seben tarafına gidip göle batı tarafından girip doğu tarafına kadar gidip gölü keşfetmek ve gölde uygun bir yerde kamp yapmak. Kamp yapmak. Geceyi Seben Gölü'nün kenarında güney bölümünde geçirmeyi düşünüyorum. Ve tabii kuzey rüzgarını da alacağım bin dört yüz elli rakımda. Bakalım ne yapacağız. Ha, ayrıca bir şey daha belirteyim. Burası Köroğlu Dağları'nın Aladağ bölümü. Onun da üstünü basa basa belirteyim. Köroğlu Dağları'nın Aladağ bölümü.
Evet. Kızık Yaylası'na geldim şu anda. Kızık Yaylası giriyorum. Yavaş yavaş giriş yapıyorum. Rüzgar da kesildi. Biraz da Kızık Yaylası'ndan bahsedeyim. Kızık Yaylası Bolu'nun yirmi beş kilometre güneyinde Seben yolu üzerine bulunan Kızık Yaylası'nın evleri değişik mimarilere dikkati çeker. Bu evler çivi, kullan-, çivi kullanılmadan çam ağaçlarından çatkılı, kenetleme birbirine geçme şeklinde yapılmıştır. Bu evlere merdiven yerine kullanılan kertilmiş tahtalarla çıkılır. Geniş ocakları ve kendine özgü eşyalarıyla bu evler oldukça değişik özellikler taşırlar. Evet, böylemiş Kızık Yaylası. Şu anda Kızık Yaylası'ndayım. Bakalım görebileceğiz mi o evlerden? Fotoğraflardan fotoğraflarda gördük ama evet, genelde kenarları vardır herhalde. Evet, çoğu ahşap. Bir kısmı da saç. Böyle yakından gideyim bakayım. En eski bunlar olduğu için bu depo gibi.
Kertilerek yapılmış, doğru. Evet. Kızık Yaylası. Kızık Yaylası da böyle. Evet. Geldik mi? Geldik. Evet. Seben Gölü'ne geldim. Evet. Sonunda üç kilometre bir küçükten bir tırmanış. En sonunda göl göründü. Seben Gölü, ben geldim. Evet. Bakalım nasıl bir şeymiş Seben Gölü. Evet, meşhur cami ve minare. Evet, yanlarda yol gözüküyordu ama herhalde yol bitti. Haritada da gösteriyor yolu. Bakalım aşağıda var mı yol? Varsa biten bir yoldan gideriz. Şurada kayalıklar var. Buradan geçemeyiz de. Yol varmış gibi gözüküyor. Bakacağız şimdi.
Aynı zamanda yola da bakıyorum. Var mı yol? Yoksa suyun altında mı kaldı bilemiyorum. Şimdi öğreneceğiz. Şu seyir terasına bir geleyim. Net gözükür. Evet. Biz geldik. Seben Gölü'ne. Evet. Suyun altında kalmış yol. Gerisi geriye döneceğiz. Ne kötü değil mi? Evet. Seben Gölü'ne gelmiş bulunmaktayım. Şu anda Seben Gölü'ndeyim. Seben Gölü'nü biraz bahsedeyim Seben Gölü'nden değil mi? Evet. Rakımı bin dört yüz kırk, çevresinin uzunluğu yirmi iki kilometre, derinliği on dört metre, kapladığı alan sekiz nokta üç kilometre kare ve su toplama kapasitesi elli milyon metreküp olan Seben Gölü doğal güzelliğin yanı sıra Seben'e elektrik sağlayacak ve ovada yaklaşık kırk bin dekarlık alanın sulanmasına imkan verecek. Turizm bölgesi ilan edilen ve şu anda yayla evleriyle çevrili olan göl, gittikçe daha çok ziyaretçi çekerken Seben'in saklı hazinesinin turizm açısından kısa sürede daha da gözde hale geleceği düşünülüyor. Seben Gölü'nün etrafı, yaylalara yakın alanlar, Kızık Yaylası kenarları ile eski Seben yolunun geçtiği Zincirlikuyu mevkisi piknik olarak tercih edilmektedir. Yalnız şunu da e, belirtmeden edemeyeceğim. Piknik alanlarına giriş yasak, valiliklerce yasak. Piknik alanı zaten yok. Orman içerisine giriş yasak. Ve ayrıca e, Seben Gölü etrafında ve ormanlık alanda kamp yapmak yasak. Bakalım ben bugün nerede kamp yapacağım. Bulurum elbet bir çaresini. Boşta da kalmam. Ama göl kenarında e, yapamayacağım katı. Çünkü köylüler yasak olduğunu üstüne basa basa söylüyorlar. Evet Şafak, yoluna devam et bakalım. Güzel bir yerde kamp bulursun. Kamp alanı bulursun. Çadırını kurarsın. Değil mi? Hadi bakalım. Seben Gölü'nün etrafını dolaşalım biraz.
Evet, burası Solaklar Yaylası. Hemen e, Seben Gölü'nün, Gölü'nün yan tarafında. E, zaten kaç tane, beş tane, altı tane mi yayla var. E, gölü ben komple dolaştım. Son e, köy olan Solaklar Köyü'nde, yani yaylasında kamp attım, kamp yaptım. Durum böyle. <coughs> Öksürük, möksürük, üşümek, her şey var. Evet, burası bin beş yüz rakıma sahip. Bayağı da soğuk yani. Görüyorsunuz yan tarafı orman. Orman içerisinde kurmadım. E, yasak olduğunu bildiğimden dolayı e, hemen yaylanın kenarına kurdum. Yaşlar meraklı, hemen zaten söyledim onlara. İş bitti. Bu gece buradayım. Ama müthiş soğuk var. Hemen dışarıda apar topar yemeğimi yedim. İçeri kaçtım. Sonra aklıma geldi. Ya ben dedim bu Solaklar Yaylası'nı niye çekmedim? Bir de Solaklar Yaylası'nı bir çekeyim bakayım, görsün millet dedim. Ve çekim için çıktım dışarı ama içim titriyor. Hemen içeri gireceğim. Üşüyorum, üşüyorum, üşüyorum kardeşim. Felaket soğuk var ya.